Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir hikayeyle karşınızdayız. Kendime geldiğimde büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Yine de yalnızdım ve yalnızlıktan korkuyordum. Bir yandan da başkalarının hatalarının bedelini ben ödemek istemiyordum. Bu yüzden o kadını düşünmeden hayatına girdim ve sebep oldum ki ben Çiçek, kalabalık bir ailede dünyaya geldim. Hayat hikayem beklenmedik bir olayın başımıza gelmesiyle karmaşıklaştı ve bu olay her şeyi değiştirdi. Benden büyük iki ablam ve bir abim vardı. Ablalarım evlenmişti, sadece ben ve abim bekardık. O zamanlar ortaokulu bitirmek üzereydim ve liseye başlayacaktım. Orta halli bir ailede doğduğum için erken evlenmeye pek hevesli değildim. Ne maddi sıkıntım vardı ne de evlenmek hedefimdi. Dersimi okuyup kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyordum. Babam ağır vasıta şoförüydü, kamyon kullanıyordu. Bir gece her zamanki gibi işinden dönerken mesaisi de bitiyordu. Babam bir motosikletle kaza yaptı. Her ne kadar bu kaza kasten olmasa da biz aylarca bu olayla uğraştık. Motosiklet sürücüsü vefat ettiği için bu durum babamın ruh halini çok etkiledi. O kadar etkiledi ki yıllardır şoför olmasına rağmen birdenbire bu işi bırakmaya karar verdi. O olaydan sonra basit bir arabanın direksiyonuna bile geçmeye cesaret edemedi. Hala babamın tüm bu yıllar boyunca bu vicdan azabını omuzlarında taşıdığını düşünüyorum. Ama o yıllar babam çok daha fazla üzülüyordu. Hatta bize karşı bile soğuk davranmaya başlamış, çok içine kapanık biri olmuştu. Annem ve abim sürekli doktora gitmesini öneriyorlardı ama babam doktora da inanmıyordu ve sürekli kendi içinde, kendi düşüncelerinde kaybolmuştu. Bir yandan da annem önceden beri hasta olduğu için kimse benim davranışlarıma pek dikkat etmiyordu. Lise benim için hassas dönemlerden biriydi ve o dönemde yaramaz kızlardan olmuştum. Okulumuzun karşısında bir erkek lisesi olduğu için daha çok dikkatimiz dağılmış, o okuldan birkaç erkekle tanışmıştık. Ben daha çok onlarla dalga geçmek istiyordum, aşk meşk peşinde değildim. Ancak en yakın arkadaşım Deniz, o erkeklerden biri olan Can'a aşık olmuştu ve onunla çok yakın bir ilişkisi vardı. Can o zamanlar lise son sınıftaydı ve yeni mezun olacaktı. O kadar aşık ve bağlıydılar ki evlilik planları bile yapmışlardı. Bu durum bana çok garip ve hatta komik geliyordu. Zaman zaman en yakın arkadaşımla dalga geçiyordum ama bir gün kendimin de böyle bir belaya düşeceğini bilmiyordum. Annem derslerime çok hassas olduğu için benden şüphelenmemesi için tek yaptığım şey derslerimi iyi çalışıp yüksek notlar almaktı.
Çünkü biliyordum ki yüksek notlar alırsam annem artık benimle uğraşmayacak ve başka şeylere dikkat etmeyeceğimi düşünecekti. Gerçi ablam zaman zaman annemi uyarır, "Çiçek'e dikkat edin" derdi. Ancak ne zaman böyle bir şey söylese bunu kıskançlığına verirdim. Çünkü ablam on yedi yaşında hiç sevmediği biriyle evlendirilmişti. Gerçi o zamanki hayatları iyiydi ama önemli olan zorla evlenmiş olmasıydı. Bu yüzden de bu lafı o kadar çok kulağıma sokmuştum ki annem de ablamın kıskançlıktan böyle konuştuğunu düşünüyordu. Gerçi belli etmiyordu. Sonunda zaman geçti ve ben de tuzağa düştüm. Bir çocuk her gün okuldan eve kadar beni motosikletiyle takip ediyordu. Eğer öğleden sonra annemle dışarı çıkarsam onu sokağın başında veya etrafımda görüyordum. Çok yakışıklı ve uzun boylu bir çocuktu ama onu okulun kapısında da gördüğüm için onun da lise son sınıfta olduğunu anlamıştım. Ben ikinci sınıfa yeni başlamıştım ki o mezun oldu. Yine de beni takip etmeye devam ediyordu ve eğer kendisi gelmezse öğrencisini gönderdiğini anlamıştım. Adı Serkan'dı. Okulu bittikten sonra bir gün gururunu ayaklar altına alıp yoluma çıktı. O kadar kendinden emin bir şekilde yaklaştı ve kendinden bahsetti ki gözlerine bakmaya cesaret edemedim. Uzun boyluydu ve yapılıydı. Ondan uzaklaşmaya çalıştım ama adımı bile biliyordu ve bana "Çiçek, bana bir şans vermeni istiyorum. Tüm bu zaman boyunca seni bekledim. En azından kendimi sana kanıtlama fırsatı ver" dedi. Serkan iyi bir çocuktu. En azından dış görünüşünden bunu anlayabiliyordum. O gün tek yaptığımız bir numara alışverişi oldu. Yine de ona mahallede fazla görünmek istemiyorum çünkü abimin kulağına gitmesinden korkuyorum dedim. Serkan hiçbir itiraz etmeden isteğimi kabul etti. Bu yüzden ona güvenebildim ve onu daha yakından tanımak istedim. İlk arayan Serkan'dı ve böylece ilişkimiz yavaş yavaş daha samimi hale geldi. O çok iyi bir çocuktu ve bana çok özen gösteriyordu. Bir yandan da yavaş yavaş ona bağımlı oluyordum. Bunun dışında Serkan beni derslerimi iyi çalışmaya ve iyi bir üniversite kazanmaya bile teşvik ediyordu. Serkan üniversite öğrencisi olmuştu ve derslerinin yanı sıra çalışıyordu. Elektrik mühendisliği okumuştu ve aynı zamanda iyi bir şirkette çalışıyordu. Bu yüzden kendi geçimini sağlayabiliyordu. Ancak henüz evlenme kararı almamıştık çünkü ben henüz çok küçüktüm. Bu yüzden Serkan'la arkadaşlığımıza devam etmeyi tercih ediyorduk.
Ben ve Serkan arkadaşken en yakın arkadaşım da aşık olduğu kişiyle sonunda evlendi ve o zaman ben de kesinlikle Serkan'a ulaşmak için motive oldum. Aşka ulaşmanın dünyanın en büyük zevki olduğunu hissediyordum. Bu yüzden aşkına ulaşma hayaliyle yanıp tutuşan ve onlardan sadece bir sürü hatıra kalan insanlar gibi olmak istemiyordum. Bu yüzden üniversiteye hem de dil bölümüne kabul edildikten sonra Serkan'a ilişkimizi bir an önce resmileştirmemizin daha iyi olacağını söyledim. Çünkü bir yandan da iki ablam çok erken evlenmişti ve ben aralarında eğitimime devam eden ilk kızdım. Bu yüzden ailemin birdenbire evliliğime karışmasından ve benim için birini seçmelerinden korkuyordum. Bu yüzden Serkan'a ilişkimizi ciddiye almamız gerektiğini söyledim ve aramızdaki aşka güvendiğim için korkusuzca böyle bir istekte bulundum. O da kabul etti. Her şeyin benim düşündüğüm kadar iyi gideceğini sanıyordum ama bazen hayat insanın isteklerinin tersine gidiyor. Ben Serkan'ı ne kadar onaylıyorsam ailemin de onu aynı derecede kabul edeceğini düşünüyordum. Ta ki gidip annemle Serkan hakkında konuşana kadar. Annem sürekli ne zaman ve nerede tanıştığımızı soruyordu. O kadar merakla soruyordu ki annemin belki de her şeyi önceden sezdiğini tahmin ettim. Bu yüzden Serkan'ın dediği gibi üniversitede bir proje aracılığıyla tanıştığımızı söyledim. Böyle bir şey söylersem ailemin düşüncesini etkileyeceğini sanıyordum. O gün anneme Serkan hakkında bahsettikten sonra annem tesadüfen camide tanıştığımız bir arkadaşımın oğlu seni düşünüyordu dedi. Sustum ve annem devam etti. Adı Murat, senden birkaç yaş büyük. Babası tüccar olduğu için o da çarşıda babasının dükkanında çalışıyor. Maddi durumları çok iyi ve dindar, imanlı bir çocuk. Bu sırada annemin hiçbir sözüne dikkat etmiyormuş gibiydim. Sözlerine karşılık, ben şimdilik bu çocuğu beğendim ve ailemle tanışmasını istiyorum. Ailesiyle birlikte bana görücü gelmelerini planlıyoruz izin verirseniz, dedim. Annem de bir şey demedi ve gelebilir dedi. Babamın ruh hali kötüleştikten sonra neredeyse tüm bu sorumluluklar annemin üzerine düşmüştü. Annem bize hem baba hem anne olmuştu. Annem artık o kadar dikkatli bir kadın olmuştu ki görücülerin geleceğini önce babamla konuşmasına gerek kalmıyordu. Kendisi onayladı ve sonra bu konuyu babamla paylaştı. Bunun bana daha sonra baş ağrısı olacağını bilmiyordum çünkü annemin benim pek de anlaşamadığım bazı dini kuralları vardı.
Ama ne olursa olsun o gece çok mutluydum. Sevinçten içime sığamıyordum. Serkan'la hayatıma devam etme düşüncesi benim için bir rüyaydı. Nihayet birkaç gün geçti ve görücü günü geldi. Serkan, annesi, babası ve tabii ki ablasıyla bana görücü geldiler. Çok mütevazı bir aileydiler ve ben onlarda hiçbir kusur göremedim. Tek sorun babasının sigara içmesi ve pek dindar biri olmamasıydı. Bu durum annemin bahane bulmasına ve kızımı böyle bir aileye vermem demesine neden oldu. Annem onlara tamamen saygısızca davrandı ama Serkan bana aşık olduğu için baştan sona sessiz kaldı. Annem onlara tamamen saygısızca davrandı ama Serkan bana aşık olduğu için baştan sona sessiz kaldı. Annemin ve hatta babamın hiçbir sözüne cevap vermedi. Benim nefesim kesilmişti ve bu sözlerden sonra ne olacağını bilmiyordum. Annem Serkan'ın tüm özgüvenini sorguladı. İşinden aldığı para miktarını ve henüz bir evi olmamasını bile eleştirdi. Ben biliyordum ki annem kendi düşüncesine göre bu görücülüğü bozup kendi seçtiği görücüyle evlenmemi sağlamak istiyordu. Ama ben ablamlar gibi zorbalığa boyun eğemezdim. Bir yandan da aşık olunca insanın gözü kulağı kapanır. Ben de aşık olmuştum ve üstelik doğru bir insana aşık olmuştum. Serkan ailesiyle evimizden gittikten sonra annemle büyük bir kavga ettim. Annem Serkan'ın bana uygun olmadığını, zengin bir çocuk olmadığını ve kendi dediği görücüyle evlenmem gerektiğini ısrarla söylüyordu. Bu yüzden tartışmanın boşuna olduğunu anladım. Serkan'ı aradım ve ona hayatımla ilgili büyük bir karar aldığımı, eğer o da kabul ederse bunu uygulayabileceğimizi söyledim. Serkan da benden vazgeçmeye niyeti olmadığı için teklifimi kabul etti. Ailemi terk etmeye karar verdim. Bana göre belki de onlar benim için iyi bir aile değillerdi. Çünkü öyle olsalardı benim isteğime saygı duyarlardı. Tüm hayatımı küçük bir çantaya sığdırdım, kimliğimi aldım ve ertesi sabah çok erken o evden kaçtım. Bunu yapmakta bir an bile tereddüt etmedim ve hayatımın geri kalanını Serkan'la geçirmek istediğimden emindim. Böylece Serkan'la birlikte kaçtık. Hala İstanbul'daydık ama başka bir mahalleye gittik. Alt gelirli bir mahalleye. Orada hiç tanıdığın gelmeyeceğini biliyordum. Ama Serkan'ın ailesi Serkan'la iletişim halindeydi. Ama ben ona, aileme yerimizi söylememesi için yemin ettirdim. Ailemin bu şekilde haber almasından korkuyordum.
Bu durumu en yakın arkadaşımla bile paylaşmadım. Kimseye bir şey söylemedim ve sonra Serkan'la evlendik. Serkan çalışıyordu. Ben ise daha çok evdeydim. İşimi bırakmıştım ve eğitimime de devam etmedim. Sadece Serkan'ın yanında olmak bana yeterliydi. İyi günler geçiriyorduk. Serkan çok iyi bir adamdı ve ailemin Serkan'ı neden kabul etmediği hep benim için bir soruydu. Hatta zaman zaman onlara haksızlık ettiklerinden emindim. Ama ne olursa olsun aşkımın arkasında durdum. Ailemin hayatım hakkında karar vermesine izin vermek istemedim. Zor günler de geçirdik çünkü bir süre Serkan işsiz kalmıştı ve maddi sıkıntı çekiyorduk. Bir de kendimize ait bir evimiz yoktu. Bu da işleri zorlaştırıyordu. Ama bundan daha zoru evliliğimizin birinci yılında Serkan'la yaşadığımız bir olaydı. Hamile kaldım. Hamile olduğumu Serkan'a söylediğimde o ana kadar başımıza gelen her şeyden bağımsız olarak anne baba olacağımız için çok mutluyduk. Ama vücudum dayanamadı ve ilk bebeğimi kaybettim. O an benim için çok zordu anne olamayacağımı anladığımda. Ancak sanki kaderdi çünkü o çocuk gelseydi onu zor günler bekliyordu. Serkan çok çalışarak o küçük evi, o alt gelirli mahalledeki o küçük evi benim için satın alabildi ve tapusunu üzerime yaptı. Ama Serkan'ın işi çok zordu. Sürekli boya ve tinerle çalışıyordu ve bu akciğerlerine çok zarar veriyordu. Bir yandan da bu durum Serkan'ın şiddetli nefes darlığı çekmesine neden olmuştu ve bir süredir göğüs ağrılarından şikayetçiydi. Ben sürekli doktora görünmesi için ısrar ediyordum ama Serkan her zaman kendine çok az önem veriyordu ve bu da beni yolda tek başıma bırakmasına neden oldu. Bir gün her zamanki gibi Serkan'ın gelmesini bekliyordum ki birlikte öğle yemeği yiyelim. Ama ne kadar beklesem de gelmedi. Her zamanki geliş saatinden iki saat geçmişti. Defalarca aradım ama cevap vermedi. Sonunda iş yerine telefon ettim. Bir beyefendi cevap verdi. Serkan'ın eşi olduğumu öğrenince bugün fenalaştı ve hastaneye kaldırdılar dedi. Bunu duyduğumda kalbim çarpmaya başladı. Hastanenin adresini aldım ve hemen oraya koştum. İşvereni oradaydı, durumu anlattı ve birdenbire Serkan'ın yere düştüğünü gördüm ve doktorların dediğine göre kalp rahatsızlığı varmış dedi. Ve o an anladım ki Serkan yoğun bakımdaydı. İki gece o bölümde kaldı ve gördüğüm haline göre çok endişeliydim ama yine de Serkan'ı sonsuza dek kaybedeceğimi düşünmüyordum.
Dul kaldığımda Serkan beni sonsuza dek terk ettiğinde hayatımın en zor anıydı. O günden sonra yalnız kaldım, çok yalnız. O kadar yalnız ki Serkan hayattayken bizimle iletişimde olan komşumuz o günlerde yanımda oldu ve beni sakinleştirmeye çalıştı. Ama hiçbir şey benim için Serkan'ın yerini tutmuyordu. O artık benim ailem olmuştu, annem ve babam olmuştu ve şimdi ben o evde tek başıma hayatıma devam etmek zorundaydım. Bu olay başıma geldikten sonra yalnızlığıma yapabileceğim tek şey en yakın arkadaşımla tekrar iletişime geçmek oldu. O da Serkan'ın vefat ettiğini öğrenince şok olmuştu. Yaklaşık birkaç ay kendi içime kapanmıştım ve içine kapanık biri olmuştum. Alışverişimi bile en yakın arkadaşım yapıyordu. Ta ki komşumuz Bahar Hanım'ın sözleriyle yavaş yavaş kendimi toparlamaya başlayana kadar. Yakınlarda bir dil kursunda işe başladım. Sonra yavaş yavaş tekrar sosyal hayata döndüm. Bahar Hanım bana çok yardımcı oldu ve Bahar Hanım'ın eşi kasap olduğu ve aynı mahallede çalıştığı için çoğu zaman benim ev alışverişimi de yapıyordu ve bazen bana et ve tavukları bedava veriyordu ve her zaman bunu Allah rızası için yapıyorum derdi. Ve böylece Bahar Hanım'ın yardımlarıyla ve kendi çabamla yavaş yavaş kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Hayata geri döndüm ve yüzüme gülücükler geldi. Gerçi Serkan'ın acısı her zaman içimde ağır bir yük olarak kaldı. Ama benim ve Bahar Hanım'ın hikayesinin nerelere gideceğini bilmiyordum. Bahar Hanım eşinden çok memnundu. Ne zaman eşi Murat Bey'den bahsedilse onu çok överdi. Eşi oturmuş bir adamdı ve Bahar Hanım da benden on yaş kadar büyüktü. Ara sıra içimden kendi kendime, ben genç bir kız olarak neden dul olayım da Bahar Hanım bu görünüşle böyle bir kocaya sahip olsun derdim. Eşini kasapta görmüştüm. Uzun boylu, yapılı bir adamdı ve ben yalnız bir kadın olduğum için sonuçta duygusal ihtiyaçlarım vardı. O adam çok dikkatimi çekiyordu. Bu yüzden ne zaman Bahar Hanım Murat Bey'den bahsetse ben de sözlerini onaylar, Murat Bey çok karakterli bir adam, çok iyi bir adam derdim. Ama yavaş yavaş Bahar Hanım'ın bu sözleri içimde kıskançlık tohumlarını yeşertti. Sürekli kendi kendime, eğer Bahar Hanım'ın böyle bir kocası varsa benim de yanımda böyle biri olmalı diyordum. Bu yüzden Murat Bey'le bir şekilde ilişkimi ilerletmek için baştan çıkmaya başlamıştım. Ve önüme bir yol da çıktı. Bahar Hanım ağır bir hastalığa yakalandı ve hastaydı. Bu yüzden ben bahane ettim ve öğle yemeklerini Murat Bey'e kendim götürüyordum. Bu durum beni Murat Bey'e yaklaştırdı ve aramızda bir konuşma başladı.
Bahar Hanım'ın hasta olduğu o bir hafta boyunca hem Bahar Hanım'ın şüphelenmemesi için ona göz kulak oldum hem de içten içe Murat Bey'le zaman geçirebildiğim için mutluydum. Murat Bey'in yanına gidip yalnızlığımdan, yalnız bir kadının toplumda ne gibi zorluklara katlanmak zorunda kaldığından bahsettim. Murat Bey de çok lafazan bir adamdı ve onun da benimle bir ilişki kurmaktan hoşlandığını hissedebiliyordum. Bu yüzden artık her kasaba gittiğimde bir şekilde ona yaklaşmaya çalışıyordum ve o da benim onunla zaman geçirmek istediğimden emin oluyordu. Bir keresinde konu açıldığında ona, "Murat Bey, sizin gibi bir erkeğin bu kadar olgun bir şekilde bana sahip çıkmasını isterim," dedim. Ve işte o zaman Murat Bey ilk kez konuştu ve "Ben de sizin gibi bir kadınım olmasını isterim. Bu kadar güzel ve edepli ki her erkeğin kalbini çalsın," dedi. Bu sözler benim de kalbimi titretti. Yaptığım şeyden ve ne kadar büyük bir günah işlediğimden yavaş yavaş habersiz kalmıştım. Bahar Hanım'ın hayatına girdim ve kendimi Murat Bey'in kalbine yerleştirdim. Murat Bey de bana çok özen gösteriyordu. İlk başlarda sadece maddi olarak destek oluyordu ama yavaş yavaş duygusal bir bağ kurmuştuk ve iş zaman zaman birlikte vakit geçirmek isteme noktasına geldi. Bir keresinde beni evime davet ettim. Murat Bey de hiç tereddüt etmeden teklifimi kabul etti ve bu benim ve Murat Bey'in arasında daha yakın bir bağın ilk kurulduğu zamandı. Ondan sonra her bahaneyle Bahar Hanım'ın evine gidiyordum ve Murat Bey gelene kadar orada kalıyordum onu görebilmek için. Yavaş yavaş kıskançlık hissi beni ele geçirdi. Çünkü Murat Bey'i Bahar Hanım'la paylaşmak zorunda olduğumu biliyordum. Ara sıra Murat Bey'in kulağına "Belki de Bahar Hanım'dan ayrılıp birlikte yaşasak iyi olur. Ne olursa olsun ben senden yirmi yaş gencim ve yanında genç bir kadın olacak" diye fısıldıyordum. Ve biliyordum ki bu sözlerim sonunda bir gün etki edecekti. Ve öyle de oldu. Murat Bey'le ilişkim başlayalı birkaç ay geçmişti ki bir gün Bahar Hanım evime geldi ve çok kötü durumda olduğunu gördüm. Bahar Hanım dert yanmaya başladı ve hayatımda başka bir kadının olduğunu hissediyorum. Çünkü Murat Bey bana eskisi gibi ilgi göstermiyor ve sürekli bu evden kaçmak istiyor dedi. Vicdan azabı çektim çünkü Bahar Hanım en zor zamanlarımda yanımda olmuştu. Ama bir yandan da Murat Bey'e aşık olmuştum. Sevgimi artık durduramıyordum. Ve bunun dışında hayatımın geri kalanını bu genç yaşta yalnız geçirmeyi kendime hak görmüyordum.
Birkaç gece sonra bir gece çok yüksek sesler duydum. Sesin Bahar Hanım'ın evinden geldiğini anladım çünkü evlerimiz yan yanaydı. Ama hiçbir şeye karışmadım. En azından o halde Bahar Hanım'ı görmek istemiyordum. Bir süre geçti ve yaklaşık bir hafta sonra Bahar Hanım yüzünün bir tarafı morarmış bir şekilde evime geldi ve bana Murat Bey'den ayrılmak istediğini söyledi. Ama bu onun isteği değildi. Aslında Murat Bey onu evden atmak istiyordu. Haberi duyduğumda üzüldüm ama bir yandan da artık Murat Bey'in tamamen benim olacağı hissini sevdim. Böylece ayrıldılar. Bu olaydan önce de Murat Bey ile dini nikah kıymıştık ve gizlice birlikteydik. Ama biliyordum ki diğer insanlar bu durumu öğrenirse o mahallede başımız dik gezemezdik. Bu yüzden Murat Bey'in önerisiyle o evi hızla sattım ve Bahar Hanım'a hiçbir şey söylemeden oradan ayrıldım. Başka bir mahalleye gittim, bir ev tuttum ve bir süre Murat Bey yanıma gelip gitti. Mahalle değiştirdikten sonra o kadar yıl sonra tekrar ailemin kapısını çalmaya karar verdim. Ablamı aradım ve ablam durumu hazırladı. Ben de babamın evine gittim. Babam eskisinden daha yaşlıydı ama annem eskiden gördüğüm gibiydi. Yine de ikisini de çok özlemiştim. Annem bana hiçbir şey sormadı ve babam da beni azarlamadı. İkisi de beni kucak açarak kabul ettiler. Annem bile Serkan'ın ölüm haberini duyduğu için benden özür diledi ve eğer böyle çocukça bir şey yapacağını bilseydim o gün asla o sözleri söylemezdim dedi. Ama bir gerçek vardı ki hiçbir şey eskisi gibi değildi. Serkan vefat etmişti ve bir yandan da ben artık eskisi gibi çiçek değildim. Hatta evli bir kadının hayatına girmiş ve başkasının kocasını kendime istemiştim. Yaklaşık üç dört ay boyunca Murat Bey'le birlikteydik. Bir evde karı koca gibi yaşıyorduk. Ancak Serkan temiz kalpli bir adam olduğu için Murat Bey'in davranışları beni rahatsız ediyordu. Gözleri sürekli oradan oraya kayıyordu. Sonunda yine aynı mahallede Murat Bey'in başka bir kadınla ilişkisi olduğunu fark ettim. İşte o zaman artık dayanamadım. Çünkü bir nedenim de yoktu ve kendi param vardı. Bu yüzden çok mantıklı bir şekilde Murat Bey'den ayrıldım. Çünkü sadece dini nikahlıydık. O süre zarfında bambaşka bir çiçek olmuştum. Tamamen başı açık ve dinden uzaklaşmıştım. Ama Murat Bey'den ayrıldıktan sonra annemle babamın evine yakın bir ev satın aldım ve davranışlarımı değiştirmeye çalıştım. Annem bana nasihat etti ve Allah'a yönelmelisin dedi. Tesettüre girdim, durumumu değiştirdim ve kendimi her yönden frenlemeye, artık günah işlememeye çalıştım.
Şu anda bu olaydan birkaç ay geçti. Camiye gidip gelmelerim arttı ve kendi sınırları olan bağımsız bir kız oldum. Henüz evlenmedim ama annemden fısıltılar duyuyorum ve bu sefer önce kendi onayladığım, sonra da ailemin onayladığı biriyle evlenmeye ve kendime normal bir hayat kurmaya kararlıyım. Ve o yaptığımdan tövbe ettim çünkü başka bir kadının hayatını mahvetmiştim. Bahar Hanım'a her şeyi anlatıp ondan helallik dilemeye henüz cesaret edemedim. Ancak umarım şimdi kendime koyduğum sınırlarla günahlarım affedilir. Serkan'ın yokluğunun acısı hala beni rahatsız ediyor. Ama bu sefer Serkan gibi bir adamla evlenmeye kararlıyım. Murat Bey gibi gelip geçici zevkler peşinde koşan biriyle değil. Ve şunu unutmayın, kendi eşine sadık olmayan birinden asla sadakat göremezsiniz. Ve şimdi hayatımdaki hiçbir karardan pişman değilim ve sizin yerimde olsanız ne yapardınız bilmiyorum. Ancak bence en iyi yolu seçtim ve yakında uygun bir kişiyle evleneceğim.